Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 168. yıl dönümü ve Polis Haftası dolayısıyla Elbistan Emniyet Müdürü Barış Murat Başol'un bugün minik ziyaretçileri vardı. İlçede eğitim veren Sevgi Anaokulu öğretmen ve öğrencileri İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gelerek Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünü kutladılar.
Ne olacak? Polis. <laughs>
Minik ziyaretçileri ile tek tek ilgilenen Başol, hal hatır sorup büyüdüklerinde hangi mesleği seçeceklerini sordu.
Ne olacak? Polis. <laughs> Biz de onlara bu yönlerine hitap etmek için gayet güzel bir imkan.
Öğrencileriyle birlikte emniyet ziyaretine katılan Anaokulu Müdürü Seyhan Erdal Dedeler, Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünü kutlayıp başarılı çalışmalar dileğinde bulundu.
Teşekkür ediyoruz okulumuz adına. Bizleri kabul ettiniz, çocuklarımızı bu şekilde karşıladınız. Ayrıyeten haftanızı kutluyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Her zaman inşallah güzel günlerde bir araya gelelim diyorum.
İnşallah.
İlçe Emniyet Müdürü Barış Murat Başol ise minik kalplerin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek anaokulu öğrencilerinin kendilerinde heyecan yarattığını söyledi.
İnanın onlarda öyle bir enerji hissediyoruz ki gerçekten saf, masum, geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımıza bu vesileyle teşkilatımızı daha yakından tanıyorlar.
Kesinlikle.
İdeallerinde her çocuğun bir polis arabası, bir polis üniforması genellikle olur. Biz de onlara bu yönlerine hitap etmek için gayet güzel bir imkan.
Evet.
Ziyarette minik öğrenciler İlçe Emniyet Müdürü Başol'a çiçek sundular.
Polis haftanız kutlu olsun. Polis haftası kutlu olsun. Haftası kutlu olsun.
Ziyarete katılan öğrenciler Emniyet Müdürü ile hatıra fotoğrafı çektirip emniyet binasında incelemelerde bulundular.